Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Çok sevdiğiniz ve çok özlediğiniz bir formatın yeni videosu bu. Aslında bu bir stil önerileri videosu ama yeni normalimize uygun bir stil önerileri videosu. Bence bu videoya bayılacaksınız. İzlemeye devam edin. Bu sezon pek o renkler yok. Daha çok bejler, beyazlar, işte kaplan desenleri, leopar desenleri oldukça popüler olacak. Buranın kahvesine de tatlarına da bayılıyorum. E, normal hayatımda da böyle giymeyi çok seviyorum. Çünkü hem çok rahat hem çok renkli. Bu sette mavi de olsun dedim. Mavi severlere gelsin bu. Artık alıştım. Sıkı pantolonlar, çok dar şeyler giyemiyorum. Ya ben sushi hiç sevmiyorum diyen birisi buraya geldiğinde o sushi'yi beğenmezse ben de Merve değilim. Evet, ilk durağımız Michel. Hadi gelin. İçeride anlatacağım bugün neler yapacağımızı. Evet arkadaşlar, yeni normale uygun stil önerileri videosu dedim. Gördüğünüz gibi zaten aslında biraz bence anlamışsınızdır. Bu videoda tüm gün boyunca kıyafetlerimle uyumlu maskelerle bir gün geçireceğim. Bu videoyu yapmamda aslında böyle çok farklı e, sebepler var. Bir tanesi artık bu bizim hayatımızın bir parçası. Çok uzun bir süre maskeyle yaşayacağımız gerçeğini artık hepimizin kabullenmesi lazım. Biliyorum e, gün içerisinde maske kullanmak sürekli yani alışkın olduğumuz bir şey olmadığı için, yani bir uzak doğu ülkesi değiliz. Onlar da normalde pandemi olmadığı zamanda da zaten sürekli maske kullanılıyor ve onlar artık hani bunu yaşamayı öğrenmişler. Bizim için çok yeni bir şey ve e, tahmin ediyorum ki e, hepimiz aynı şeyi hissediyoruz. Gerçekten kullanmak çok zor ama bunu kullanmak zorundayız. En baştaki mesajım zaten maskeni tak mesajıydı bu videoyu yapmamdaki amaç. Bir taraftan da tabii ki birazcık da bizi motive etsin mesajı. Yani belli ki artık biz bunu kullanacağız. Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın da yaptığı bir Instagram paylaşımında biliyorsunuz kendisi bile artık bunun hayatımızın bir gerçeği olduğunu ve bundan böyle e, kıyafetlerimizle uyumlu maskeler seçsek iyi olacağına dair bir post paylaşmıştı. E, kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Belki bir nebze sizleri de motive eder diye bu videoyu yapmak istedim. Mekan olarak da farkındaysanız yine e, görünüme uygun bir mekan seçtim. Şimdi hemen Q R kodumuzu okutalım ve menüden bu güzel görünüme uygun hemen bir yemek seçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten şu üstü, üzerindekini de çıkartayım. Tam olarak kıyafetimle uygun bir yemek geldi. Avokado tost benim en çok sevdiğim alternatiflerden biri. Hem sabah kahvaltısını hem de e, öğlen yemeği olarak bile tüketmeyi çok sevdiğim bir yemek. E, Yeşil gömleğim, beyaz pantolonum ve kırmızı ojelerim gibi oldu gerçekten. Bence çok tatlı. Şimdi artık yemek yiyeceğim için maskemi çıkartıyorum. Bu arada mesela maskenizi muhafaza etmek için aslında maske kutuları kullanabilirsiniz. Bende de vardı. Bugün şansı unuttum aceleden. Şimdilik çantamın içine koyacağım. Şeyi sevmiyorum ben, şu böyle kola takmalar, buralara takmalar, oralara takmalar. O hiç hoşuma giden bir şey değil. Çünkü kolunuzu masaya koyuyorsunuz, maskeniz pisleniyor falan. Hani bir kutu yoksa bence kutu edinebilirsiniz. Rossmann'da bile var bu kutular, satılıyor ya da eczanelerde. Kutunuz yoksa da en kötü böyle en azından çantanızda muhafaza etmeye çalışın.
Hmm. Çok güzel. Yeşillerimiz tam uyumasa da yine de sonuçta yeşil. <laughs> Çok güzel bir detoks içeceği içiyorum şu an. Hadi ben size görünümün detaylarını göstereyim o arada. Yaz kış en çok sevdiğim renklerden bir tanesi bu mint rengi dediğimiz nane yeşili. Su yeşili de diyen var, nil yeşili de diyen var. Bir dönem inanılmaz derecede popülerdi. Bana sorarsanız yaz, kış, sonbahar, aklınıza hangi mevsim geliyorsa her mevsime çok yakışan bir renk. Ama sonbahar deyince genelde hep aklımıza böyle kahveler, işte turuncular, bakırlar, bordolar falan geliyor ya. Bu sezon pek o renkler yok. Bu sezon daha çok bejler, beyazlar, hep böyle daha açık tonlarla yapılan görünümler var. Yurt dışındaki influencerlarda da mutlaka karşılaşıyorsunuzdur. Ben dediğim gibi normalde beyaz pantolon hani hep böyle yaza yakıştırılan bir şey ama sonbaharda ben beyazı kahvelerle, beyazı bejlerle, camel tonlarla birleştirmeyi çok seviyorum. Bununla gerçi pek alakası yok. Hafif bir bej trench coat giydim üstüme. E, ayağıma spor ayakkabı giydim ama yani buna tabii ki e, topuklu ayakkabı da giyebilirsiniz. Ama bol paça pantolonlarda yine bence bu sezon çok trend. Bildiğiniz kumaş bol paça pantolonların altına kaba, bu ugly sneaker dedikleri e, spor ayakkabılar, çirkin spor ayakkabılar ya da güzel spor ayakkabılarınızı da tabii ki giyebilirsiniz. Ben böyle birazcık ters köşe yapıp nane yeşili, beyaz pantolon ve bej rengi trench coat'la da böyle bir e, sonbahar görünümü hazırlamak istedim. Maskemle uyumlu tabii ki. Evet, yeni bir görünümle karşınızdayım. Bu seferki durağımız Butterfly. Butterfly'a geldik. Sabah kahvaltımızı Michel'de yaptık. Güzel bir avokado tost yedik, yeşil bir içecek içtik. Hatta üstüne bir tane de gördüğünüz fotoğrafta e, tam üzerimle uyumlu, birebir uyumlu bir e, makarondan bir ısırık aldım. Ama şimdi asıl burada güzel bir tatlı yiyelim. Hatta içeri girdim, tatlı mı yesek, çikolata mı yesek, böyle görünümümle uyumlu ne yesek diye. Bence önce kahvemizi ve tatlımızı seçelim. Daha sonra görünümün detaylarına geçip biraz sohbet edelim. Evet, Michel'den sonra kahvaltımızı ettik. Dediğim gibi şu anda da kıyafetimle ve maskemle uyumlu Butterfly Chocolate'a geldik. Öncelikle tabii ki de kahvemle başlıyorum. Daha sonra tatlımız da gelecek. Şimdi artık izninizle kahvemi içeceğim için ve tatlımı yiyeceğim için maskemi çıkartıyorum.
Evet, bahsettiğim keten pantolonun bu ketenlerin maalesef ki en büyük dezavantajı oturduğunuz anda gömlekte de kolunuzu şu hareketi yaptığınızda ya da oturduğunuzda hemen kırışıyor olması. Ama neyse ki herkes keten kumaşın zaten bu problemini bildiği için hani bakımsız göz gibi gözükmeyecek üzeriniz. Yani bu ketenin doğasında olan bir şey. Ben de hemen şuraya oturduğum için mesela anında pantolonum kırıştı. Dediğim gibi yüksek bel bir pantolon bu. Biraz bol bir pantolon. Belki çok form olarak sevmiyor olabilirsiniz ama ben gerçekten çok şık buluyorum. Çok da maskülen buluyorum aynı zamanda. Böyle maskülen görünümlerle birlikte kullanmayı çok seviyorum. Bence üzerimdeki gömlek de son derece maskülen. Bu sezon bu arada yine leopar, işte kaplan desenleri, leopar desenleri oldukça popüler olacak. Son dönemlerde Kylie'nin kampanyasında mutlaka görmüşsünüzdür e, tamamen leoparlı kıyafetini. Altına ben birazcık daha böyle hani leoparla birlikte birazcık daha yine böyle bir ters köşe yapıp yılan derisi görünümlü e, bir topuklu stiletto tercih ettim. Çünkü dediğim gibi bu pantolon eğer dümdüz bir ayakkabıyla giyersem gerçekten boyumu çok kısa ve gösterir ve beni de olduğumdan daha kilolu gösterir. O yüzden bu tarz pantolonlarda yüksek bel, bol formlu ve keten pantolonlarda birazcık bence o böyle e, topuğun yükselmesi gerekiyor. Çanta olarak da e, bu renklerle en çok sevdiğim ton lacivert. E, lacivert bir e, çanta uygun gördüm. Aksesuarları tamamıyla altın rengi. Evet, yeni bir mekan. Fark ettiyseniz kırmızı bir mekan. Kırmızı maskem ve kırmızı maskemle uyumlu görünümümle karşınızdayım. Şimdi de e, benim buradaki en çok sevdiğim mekanlardan biri olan Cup of Joe'ya geldik. Buranın kahvesine de tatlılarına da bayılıyorum. E, tabii ki konumuz bu değil ama dediğim gibi gelmişken böyle dolu dolu bir video olsun istediğim için e, geldiğimiz mekanlarla da ilgili size bilgi vermek istiyorum. Kumaş pantolonlar, yüksek bel kumaş, krep kumaştaki pantolonlar benim gerçekten dolabımdaki e, demirbaşım. Her sezon mutlaka ihtiyaç duydukça, pantolonum eskidikçe e, tekrar alırım. Çünkü e, gerçekten çok uzun süre kullanıyorum. Uzun süre kullandıktan sonra da e, yeniden her an böyle hani çıkmaya hazır e, görünümlerim için elimin ilk gittiği e, parça kesinlikle yüksek bel krep pantolonlar. Ben bunun içine beyaz gömlek de giyiyorum. Dümdüz beyaz tişört de giyiyorum. Bunun, bunun gibi gördüğünüz gibi böyle işte renkli trikolar bir de bu sezon çok popüler olacak. Böyle renkli trikoları da içine e, sokup altına artık ne giyerseniz spor ayakkabı giyebilirsiniz. Benim gibi böyle loafer tarzında ayakkabı giyebilirsiniz. Tamamıyla o görünümü neye evriltmek istiyorsanız olay sizde yani. Şöyle bir göstereyim size. Bununla yine nereye gidersiniz? Her yere gidersiniz. Arkadaş buluşmasına gidersiniz. Toplantıya gidersiniz. Okula gidersiniz. Ofise gidersiniz. Aklınıza ne geliyorsa her yere gidersiniz bence böyle bir görünüme. Son derece rahat. Günlük hayatta da hiçbir şekilde sizi zorlamayacak bir kombin. Üstü çok rahat, altı çok rahat. Havalar hafif soğuk. Böyle bir görünümle asla üşümezsiniz. Çok istiyorsanız üzerine bir tane böyle trench coat gibi bir şey atabilirsiniz falan ama zaten o triko şu anda tam mevsimlik olduğu için e, bence hani gerek bile yok.
Yepyeni bir mekan ve yepyeni bir görünümle karşınızdayım. Böyle pudra pembesi, biraz hafif somon gibi ama daha çok pudra pembesi tonlarda bir görünümle e, buradaki en çok sevdiğim restorana geldik. Inari benim sushi denince İstanbul'da aklıma ilk gelen mekan. Çok da sık geldiğim bir mekan. Şimdi bugün yine kıyafetime uygun bir şeyler, bir şeyler yiyeceğim tabii ki içeride. Hadi gelin birlikte içeriye girelim. Evet arkadaşlar, şimdi Inari'ye geldik. Bugün burada yine dediğim gibi üzerime uygun, çok sevdiğim bir öğle yemeği yiyeceğiz birlikte. Birazcık da sohbet edelim. Çünkü burası daha sakin nispeten diğer yerlere göre. E, bu arada maske demişken arkadaşlar, burada hani önemli bir detaydan da bahsedeyim. Ben hani sadece size e, bu videoda hani maske takmanız gerektiğini, maskeni tak ama hani kendini motive etmek istiyorsan hani böyle görünümüne adapte edebileceğin renkli maskeler de kullanabilirsin anlatmaya çalışıyorum. Ama mutlaka benim de öğrendiğim bir şey. E, maskenizin gerçekten e, koruyucu olması için melt blown diye bir tabaka olması gerekiyor içerisinde. Belki şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten yüzde doksan dokuz nokta dokuz koruyucu bir maskenin üzerine hani normal kumaş maskelerden kullanabilirsiniz. Ve burası opsiyonel. Herkesin sushi sevmediğini biliyorum. Ee, seveni de çok var. Hiç sevmeyeni de, nefret edeni de var. Ben sushi çok seviyorum. Japonya'da yerinde de yedim. E, hayatımda yediğim en güzel sushi kesinlikle e, Japonya'da yediklerimde. Tabii ki buradakiler de çok güzel ama İstanbul'daki sushi yemekten en çok keyif aldığım mekan kesinlikle Inari. Ya ben sushi hiç sevmiyorum, adını bile duymak istemiyorum diyen birisi buraya geldiğinde o sushi'yi beğenmezse ben de Merve değilim. Yani sushi yemeyen arkadaşlarıma, Murat abi G F başta olmak üzere, e, şu an buranın müdavimi. Hayatta yemem, hiç kimse bana sushi yediremez bilmem ne diyordu. Gel dedim, seni Inari'ye götüreceğim. Buraya getirdim. Kirohana diye bir sushisi var buranın. Böyle üzerinde incecik incecik e, böyle patates e, kızartması olan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Hiç sushi yemeyen adama bile o sushi'yi çok rahatlıkla yedirirsiniz. Zaten pişmiş bir sushi olduğu için çiğ de değil. O yüzden hiç rahatsız etmeyecektir size.
Kendimi yemeğin güzelliğine kaptırdım ve tabii ki görünümün detaylarından ve bunu genelde hayatıma nasıl adapte ettiğimden bahsetmeyi unuttum. Blazer ceket benim göbek adım arkadaşlar. Gerçekten renk renk, kumaş kumaş, farklı formlarda, farklı kesimlerde, farklı uzunluklarda e, onlarca blazer ceketim var. Senelerdir hepsini giyiyorum. Çok da severek kullanıyorum. Kotun üstüne giyiyorum, elbiselerin üstüne giyiyorum, eteklerin üstüne giyiyorum. Klasik olarak giyiyorum, spor olarak giyiyorum. Nasıl yani aklınıza gelebilecek e, her şekilde blazer ceketleri günlük hayatıma adapte edebiliyorum. Ve çevremdeki bütün arkadaşlarım tarafından da hep çok beğeniyor. Ya Merve, senin blazer ceketlerine bayılıyoruz. Blazer ceketleri çok güzel, e, birbir, birbirleriyle e, eşleştirebiliyorsun falan diye. Hakikaten o konuda ben de mütevazilik yapamayacağım dermişim. <laughs> Gerçekten blazer ceketleri çok sevdiğim için çok da güzel e, farklı parçalarla bir araya getirebiliyorum. Bu da bana sorarsanız yine blazer ceket hayatınızı kurtaracak yegane dolabınızda olması gereken bir parça. Benim gibi e, pantolon içine böyle saten askılı bluzlar giyin. Üstüne geçirin, altına babet, topuklu ayakkabı, spor ayakkabı ne istiyorsanız giy çık. Elbisenin üstüne giy çık, eteğin üstüne giy çık. Yani blazer ceket gerçekten candır. Eğer böyle gardırobunuzda sonbahar, kış gelirken bir değişim yaratmak istiyorsanız ya da tarzınızda bir değişiklik yapmak istiyorsanız blazer ceketleri bana sorarsanız mutlaka e, bu yeni gardırobunuza eklemeniz lazım. Bir de ben şeyi daha çok seviyorum. Onu da böyle küçük bir tüyo vereyim blazer ceketlere. Artık öyle çok bele oturan modellerin modası yok. Çok uzun zamandır biliyorsunuz oversize modası var. Ben blazer ceketlerimi her zaman bir beden büyük alıyorum. Çünkü yazın da giyiyorum ben bunu. Kumaşlarını zaten ona göre seçiyorum. Kışın da mesela ben bu ceketi içine e, krem rengi ya da işte beyaz balıkçı yaka kazak giyip giyeceğim. O yüzden aklınızda olsun. Çok dar seçerseniz hem hareket olarak hem de görüntü olarak hiç hoş olmayacaktır. Çok dar, böyle kolları sıktığı belli oluyor. Ben mesela mutlaka blazer ceketlerde kalıbına göre minimum medium alırım. Bazen çok daha dar kalıplarda large bile aldığım oluyor. Eğer böyle omuzlardan çok aşağı düşmüyorsa kesinlikle bir beden büyük almanızı tavsiye ederim. Geçen sezonun en popüler rengiydi biliyorsunuz ki lila. Bana sorarsanız illaki sonbahar demek toprak tonları demek değil. Sevdiğiniz renkleri yine sonbahara adapte edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz görünümüm de aslında tam olarak böyle. Kot ceketler zaten artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bu tarz renkli kot ceketleri, ben hala eteklerden kopabilmiş değilim bu arada. Altımdaki gibi böyle e, yumuşak formlu ve bu mevsimde giyilebilecek etekleri, etekleri kot ceketlerinizle birleştirebilirsiniz. Maskem de tabii ki lila. Ne diyorsunuz? Ben bütün görünümler arasındaki en canlı bulduğum ve en spor bulduğum bu. E, normal hayatımda da böyle giymeyi çok seviyorum. Çünkü hem çok rahat hem çok renkli. Böyle maskeyle de tamamladığın zaman gerçekten çok güzel oluyor. Burada alışveriş merkezine yürürken insanların e, Bakışlarını gerçekten görebilirsiniz. Herkes gülümseyerek bakıyor. Çünkü o kadar tatlı bir özen var ki burada maskenizden kıyafetinizin uyumuna kadar. E, gerçekten göze çok hoş geliyor ve hakikaten e, sizi de motive ediyor. Evet, geleneği bozmuyorum ve tabii ki videonun tatlılıklarından bir tanesi de kıyafete uygun biliyorsunuz yiyecekti. E, geleneği bozmadan lila rengi makaronumdan da bir ısırık almak istiyorum. Şimdi hemen iki dakikacık bunu indirip bir tane. Renge bak. Evet, bu sefer yine bir blazer ceketli görünümle karşınızdayım ama daha spor bir blazer ceket. Benim günlük hayatımda kendi adıma imza görünümüm budur. Yani ben evden beş dakikada da çıkmak zorunda olsam, <laughs> beş saatte hazırlansam genelde çıktığım şekil bu oluyor. Bir kot pantolon ki bu kot pantolon biraz hafif tabii her gün giydiğim bir pantolon olduğu için bir tık böyle diz izi çıktı pantolon ama bayılıyorum bu tarz pantolonlara. Açık mavi bir pantolon. Yine söylüyorum, sonbahar diye e, karalara bürümek zorunda değiliz. İlla ki toprak tonlarını kullanmak zorunda değiliz. Sevdiğiniz e, pastel tonları da bence sonbaharda kesinlikle stilinize adapte edebilirsiniz. Evet, açık renk bir kot ama kumaşı kalın olduğu için ben bunu gayet sonbaharda da giyebilirim. İşte bejlerle birlikte giyebilirim. Haki tonlarla birlikte giyebilirim. Aklınıza gelen bütün renklerle açık renk kot pantolonlarınızı giyebilirsiniz. Triko benim en büyük kurtarıcım sonbaharda. Yine içinde mavi bir triko giydim. Normalde mavi benim aslında böyle hani aşırı tercih ettiğim bir renk değil. Ne makyajda ne de giyimde çok fazla mavi şeyim yoktur ama e, bu sette mavi de olsun dedim. Mavi severlere gelsin bu. Üzerine yine bir e, beş tonlarında çok fazla maviye boğmak istemediğim için, o dengeyi yapmak istediğim için blazer ceketimi giydim altıma. Vazgeçemediğim e, mavi spor ayakkabılarım ve birazcık yine çantada kontrast yaratmak için daha koyu bir ton kullandım. Ve tabii ki takım maskemiz. Yani dediğim gibi blazer ceketler arkadaşlar hayatınızı inanılmaz kurtaracak sonbaharda. Yani gerçekten bir iki tane böyle e, temel rengi alıp dolabınıza koyarsanız giyeceksiniz çıkacaksınız, giyeceksiniz çıkacaksınız. Yani inanılmaz e, hayatınız kolaylaşacak. Sapsarı bir mekanda sarı maskemle yeniden karşınızdayım. Şu anda Timbo Kafe'deyiz. Bu kafe Melisa'nın e, Vadi İstanbul'daki en çok sevdiği kafe restoran. E, buradaki favori e, yemeği mantı. Mantı yemeye bayılıyor. Her vadiye geldiğinde, beni ziyarete geldiğinde mutlaka Timbo'ya geliyoruz. O mantı yiyor burada.
E, Timbo'da çok e, güzel yemek alternatifleri var. Bugün de şimdi ben bu sarı görünümüme e, uygun e, sarı bir şeyler yiyip sarı bir şeyler içmeyi düşünüyorum. Tabii ki yine ritüeli bozmayacağız. Geçen sezon çok popüler olan bu böyle eğlenceli kazaklar, işte bulutlu, özellikle bulutlu olanlar, kirazlı olanlar, üzerinden böyle kirazlar sarkan, işte efendime söyleyeyim güneşli olanlar vesaire aşırı derecede popülerdi. Hatta e, yurt dışındaki global bir markanın çıkarttığı bir üründü bu. Aynıları zaten çok uygun fiyata Türkiye'de de satılıyor. Bu tarz kazaklar bence çok keyifli. Hem yine kot pantolonlarla hem de benim altımdaki gibi böyle birazcık daha e, bol pantolonlarla, daha maskülen görünümlü pantolonlarla bence çok güzel oluyor. Ben zaten daha önceki eminim stil videolarımda da söylemişimdir. Ben böyle maskülen giymeyi çok seviyorum. İşte Converse, yüksek bel böyle bol paça bir pantolon, içine eğlenceli, keyifli bir kazak. Bu görünümde e, tamamıyla öyle sizin için yapmak istedim. Sarı rengi de fark ettiyseniz tabii ki kazağın üzerindeki güneş renginden dolayı seçtim. Ama bence bütünüyle çok tatlı, çok enerjik, çok genç bir görünüm olduğunu düşünüyorum. Umarım tabii siz de beğenmişsinizdir. Şimdi e, bence artık sarı yemeklerimizi ve içeceklerimizi söyleyelim. Bu arada e, böyle bu tarz pantolon hiç denemediyseniz e, gördüğünüz gibi size böyle tüm e, görünümün detaylarını gösterdim. Bence bir tane dolabınızda olması lazım. Çünkü Converse tarzındaki böyle düz ayakkabılarla inanılmaz güzel oluyor. Ben şu an hani içine böyle daha eğlenceli renkli bir şey giydim ama mesela içine beyaz gömlek de giydiğim zaman çok güzel oluyor. Normal tişört üzerine blazer ceket yaptığımda da çok güzel oluyor. Birazcık oversize dedikleri o geniş kalıp giymeyi severler. Bu, bu tarz pantolonları gerçekten çok severler. Converse demişken bu sezon Converse inanılmaz bir atak yapmış durumda. Tüm globaldeki mankenler, mankenler olsun, işte influencerlar olsun, bloggerlar olsun çok fazla Converse giymeye başladı. Ben zaten oldum olası Converse'i çok severim. İlk Converse'imi orta birde almıştım. O zamandan beri de e, böyle eskidikçe hep e, yenilediğim bir ayakkabıdır Converse. Tabii ki zamanla çok güzel e, işbirlikleri, çok çok farklı renkleri, limited, e, sınırlı sayıda üretilen koleksiyonları ve renkleri çıktı. Özellikle bu sokağa çıkma yasağı dönemlerinde evde hep oturduğumuz için ve hep eşofman tayt giydiğimiz için artık alıştım. Sıkı pantolonlar, çok dar şeyler giyemiyorum ve zaten yüksek bel pantolonu çok sevdiğim için artık hani birazcık daha ekstra bol olanlara kaymış durumdayım. Bu tarz böyle bol pantolonları bahsettiğim gibi Converse'lerle ve blazer ceketlerle bir arada kullanmayı gerçekten çok ama çok seviyorum. Yine aynı şekilde tam bir giy ve çık görünümü bana sorarsanız. Şu anda bir restoranda değiliz. Vadide bu tarz böyle Fotoğraf çekebileceğiniz gerçekten harika mekanlar var. Bu tünelde ilk fotoğrafı çektiğim zaman e, yüzlerce mesaj geldi. Hem fotoğrafçı arkadaşlarımdan hem sizlerden, burası neresi, burası neresi diye. E, gerçekten e, çok güzel fotoğraflar çekebileceğiniz harika alanlar var. En şeker görünümü en sona bıraktım. Ee, eğer hala e, yazlık kıyafetlerinizi, yazlık böyle çiçek desenli elbiselerinizi, eteklerinizi kaldırma, kaldırmadıysanız lütfen kaldırmayın. Çünkü gördüğünüz gibi bu da benim yazdan kalma bir elbisem. Ee, kesinlikle çok ince değil. İlkbaharda ve sonbaharda giyilebilecek durumda. Ee, bir önceki lila renginde de zaten fark etmişsinizdir. Farklı bir etekle, yine floral desenli bir etekle kot ceket e, görünümü tamamlamıştık. Bu elbiselerinizi kaldırmadan önce sonbaharda bu havalarda benim gibi böyle blazer ceketler altına postallarla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok renkli bir görünüm ama ben böyle hani bu tarz renkli görünümleri birazcık daha böyle maskülen ve sert e, aksesuarlarla tamamlamayı da çok seviyorum. Belki bunun altına beyaz bir Converse de giyilebilirdi. O zaman da çok şeker olurdu. Hatta daha da tamamlayabilirdi ama e, biraz hani o prensesliğin içine o böyle rock tarzını katmak benim hoşuma gidiyor. Deneysel şeyler yapmayı seviyorum. Ekipçe mesela en beğendiğimiz görünüm bu oldu ama kemer konusunda bir türlü uzlaşamadık. Kimisi kemer çok sert duruyor dedi ama kemeri çıkarttığım zaman mesela ayakkabılar bu sefer tek başına çok sert duracağı için o kontrastı dengelemek için ben mesela böyle kaba bir kemer ve kaba bir ayakkabı tercih ettim. Dediğim gibi siz bunun altına dümdüz bembeyaz bir Converse giyerek de bu görünümü çok daha yumuşatabilirsiniz. Böyle birazcık daha iddialı oluyor. Evet, ritüeli bozmuyoruz ve kıyafetimle, maskemle tamamıyla uyumlu içeceğimi içiyorum. Bu Starbucks'ta e, vanilyalı frappuccino'nun, frappuccino'nun içerisine e, frambuaz şurubu e, ekleyerek elde edilen bir içecek. İçerisinde hiçbir kahve yok, tamamıyla bir kalori bombası ama frambuaz ve e, bu tarz böyle pembe içeceklerden hoşlananlar kesinlikle çok severler. Ben hep tamamını bitirmeyeceğim ama bir çok tatlı. Görünümlerle alakalı, kıyafetlerin detaylarıyla alakalı merak ettikleriniz varsa seve seve cevaplarım ama hani çoğu yeni sezon olmayabilir. Ee, dedim ya, çünkü bunlar benim dolabımdaki kült parçalar. Çıkarıp çıkarıp her sezon giydiğim, yazın da, kışın da, ilkbaharda, kışın olmasa da yaz, ilkbahar ve sonbaharda e, sürekli çıkarıp çıkarıp farklı şekilde adapte ettiğim kıyafetler ama yine de e, hepsine seve seve cevap vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse buna benzer videoları e, zaten ekleyeceğim. Onları da izlersiniz. Maskenizi takmayı lütfen unutmayın. E, hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sosyal mesafeyi de koruyun, olur mu? Hoşça kalın.